İnsanlığın aynalarına şöyle bir başlık açmak istiyorum bugün. Rüya ile gelen hakikat. O kadar güzel ki bilmem ben ne kadar size anlatabilirim ama çok acayip bir şey. Bir rüya var. Rüyayı gören Avf bin Malik, rüyada görülen Ömer, rüya Ömer'e anlatıldığı zaman Ömer rüyayı göreni huzurundan kovuyor. Niye diye soracaksınız ama çok çok önemli bir mesaj okuyacağız burada. Avf bin Malik Ensar'ın gençlerinden, acayip bir insan. Allah Resulü'nün terbiyesinde o da yetişmiş birisi. Çok şakacı da birisi. Efendimizle şakalarını okuyoruz biz. Mesela Tebuk gazvesine katılmış o. Efendimizin bir çadırı var. O da böyle biraz heybetli, biraz böyle dolgun birisidir. Efendimizin çadırından içeriye girmek istiyor. Ya Resulallah bana var mı izin, içeriye gireyim mi diye soruyor. Efendimiz gir diyor. Bununla hep beraber mi diyor. Bedenimin tamamıyla mı gireyim Allah Resulü senin huzuruna? Efendimiz evet diyor. O orada Allah Resulü'nü o şakası <clears throat> latifesiyle güldüren birisi. Ve yine bunun dışında da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la bazı şeyleri var. Şimdi dönem Hazreti Ebu Bekir'in hilafet günleridir. Bir rüya görmüş Avf bin Malik. Kıyamet kopmuş, insanlar dirilmiş, haşır meydanına doğru koşuyorlar. Ama orada Ömer insanların en heybetlisi olarak duruyor. Öyle ki böyle insanların içerisinde farklı bir konum oluşmuş Hazreti Ömer'in. Ve o anda Avf bin Malik rüyanın içerisinde kendi kendine diyor ki ya Ömer ne yaptı ki böyle bir üstünlüğe mazhar kılındı? Neyle acaba Ömer bu üstünlüğü elde etti? Bunu düşünürken bir ses duyuyor rüyada. Ses diyor ki Ömer üç şeyden dolayı insanlardan üstün kılındı. Hakkını vererek yerine getirdiği hilafet, hayatının sonunda kazandığı şehadet, hiçbir kınayıcının kınamasından korkmadan ikame ettiği adalet. Üç şeyden dolayı Ömer üstün kılındı. Hakkını vererek yerine getirdiği hilafet, hayatının sonuna sonunda kazandığı şehadet, hiçbir kınayıcının kınamasından korkmadan ikame ettiği adalet. Ve bunun üzerine uyanıyor. Uyanıyor, kalbi yerinden çıkacak gibi, çok güzel bir rüya, rüyayı sadıka, ben Ömer'e bu rüyayı anlatmalıyım diyor. Koşuyor, anlatırsam eğer Ömer sevinecek, Ömer bana dua edecek, Ömer beni taltif edecek. Bu duygularla Hazreti Ömer'i ararken Hazreti Ömer'i Hazreti Ebu Bekir'in yanında buluyor. Bir rüya gördüm diyor Ömer, hem de seni gördüm. Hemen Hazreti Ebu Bekir diyor ki anlat bakalım nasıl gördün? Rüyayı başlıyor anlatmaya, bir yere geldiği zaman Hazreti Ömer diyor kalk git buradan diyor. Böyle rüya mı olur diyor. Kaldırıp adamı kovalıyor. Neye uğradığını şaşırıyor. Hiçbir şey söylemiyor. Kalkıp gidiyor.
Aradan birkaç sene geçiyor. Biliyorsunuz Hazreti Ebu Bekir'in hilafeti iki buçuk yıl. Birkaç sene geçiyor. Hazreti Ömer hutbede karşısında Avf bin Malik var. Sen değil miydin o birkaç sene önce bana bir rüya anlatan diyor. Avf bin Malik diyor yine fırça gelecek herhalde. Benim diyor. Kalk diyor o rüyayı anlat bir daha. Ya diyor Ömer, ben o rüyayı anlattığım için sen beni kovdun. Şimdi bu kadar insan içerisinde yine mi beni rencide edeceksin? Hayır diyor. Niye kovdun biliyor musun? Bilmiyorum. Niye kovmuş? Sen Ebu Bekir'in yanında beni övüyorsun. Ebu Bekir'in olduğu bir yerde ben övülecek adam mıyım diyor. Ya Allah aşkına bu nedir ya? Bu nedir ya? Sahabeyi biz niye anlıyoruz? Niye anlamak zorundayız? Anlıyorsunuz değil mi? Biz hikaye hikaye okumuyoruz. Menkıbeleri uyumak için de kimse dinlemiyor. Biz de bunun için anlatmıyoruz. Bunlar bize ayar veriyor ya, ayar veriyor. Çünkü bizim ayarlarımız bozulmuş. Yeniden biz ayar kazanmak, ayar adına bir seviyeye yürümemiz lazım. Sahabe bize ayar olacak inşallah. Allah bizi ondan mahrum etmesin. Anlat diyor, anlattırıyor rüyayı. Rüyayı anlattığı zaman Hazreti Ömer şunu söylüyor. İnşallah rüyan rüyayı sadıkadır ve inşallah ben de üçüne kavuşurum. Birini elde ettim. Şu anda hilafet görevi bende. İkincisini, şehadeti elde etmek istiyorum. Arzum var. Bilmiyorum kazanacak mıyım, kazanamayacak mıyım? Çünkü ben Medine'deyim. Medine'de cihat yok ki şehadet bana ulaşsın. Sonra Ömer şöyle bir ufka bakıyor ama Allah Resulü bana bu müjdeyi vermişti. Ben umuyorum ki şehadet de bana ulaşacak. Adalete gelince diyor Hazreti Ömer, vallahi önüme gelen iki davalının kim olduğuna asla önem vermem. Yakınlığına uzaklığına bakmam. Kim haklıysa ona hakkını verir, ona adaletle hükmederim. İnşallah sonunda da senin gördüğün gibi mahşerde o ilahi nimetlere mazhar kılınır. Adalet Ömer'in dünyasında nasıl onu zaten biliyorsunuz. Şu anda niye adalet yok? Ömer olmadığı için onu da biliyorsunuz. Allah o Ömer'i adaleti, o Faruk kametini, onun o güzel hallerini bizim hallerimiz kılsın ve Rabbim bizi ashab-ı kiram efendilerimizin yolundan ayırmasın.